Şarkılarla İngilizce Öğreniyoruz serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videoda telifle alakalı bir sorun yaşadım. O yüzden tekrar yüklemek zorunda kaldım. YouTube'da yeni olunca bunları yeni öğreniyorum. Kaldığımız yerden popüler şarkılarla devam ediyoruz. Let's go! Çok sevdiğim bir grupla devam ediyoruz.
Rat race, place to place, adding weight.
Rat race, koşuşturma ve hengame demek. Burada ise modern iş yaşamının stresli ve rekabetçi doğasını ifade ediyor. Argo'da rat race sidik yarışı da demek. Aklınızda bulunsun. Örnek cümlemize bakalım. Many people feel trapped in the rat race of corporate life. Birçok insan kurumsal hayatın yarışında sıkışmış hissediyor. Onun hengamesinde, yoğunluğunda. Bir yerlerden bence tanıdık gelmiş olabilir.
Tendencies on repeat and
Tendencies, eğilimler demek. Burada kişinin sürekli tekrar eden eğilimlerinden bahsediyor. Çünkü on repeat, sürekli devam eden.
backslide to where I started.
Backslide kelimeden de çıkarabilirsiniz bence. Geriye gitmek. Ama burada kötü alışkanlıklarına geri dönmek, geriye doğru gitmek anlamında kullanılıyor. Yani ilerleme kaydettikten sonra eski, daha kötü duruma düşme endişesini ifade ediyor.
If you could throw me a line.
Throw me a line, destek olmak ve yardım etmek anlamında burada kullanılıyor. Burada kişi aslında yardım talep ediyor. Örnek cümlemize bakalım. When I was lost in the city, a kind stranger threw me a line and helped me find my way. Şehirde kaybolduğum sırada nazik bir yabancı bana ipucu verdi ve yolumu bulmamı sağladı. Throw a line, birisine yardım etmek, destek olmak. Throw me a line derseniz de hani bana yardımcı ol anlamında, bana destek ol anlamında kullanılıyor.
Used to be the champion of a world you can't see.
Burada dikkat etmemiz gereken iki farklı ifade var. Birisi used to be, bir de yine buna çok benzer olarak get used to be ifadesi var. Şimdi used to be neydi? Used to be bir şeye alışkın olmak. Örnek cümlelerle işleyelim. She used to work in a big corporation. O eskiden büyük bir şirkette çalışırdı. I used to work out every day. Eskiden her gün egzersiz yapardım. Yani eskiden siz bunu sürekli artık alışkanlık haline getirmiş bir şekilde yapıyorsunuz. Ama ben buradan anlıyorum ki şu an siz egzersiz yapmıyorsunuz. Get used to kalıbı ise bir şeye alışkın olmaktan ziyade alışmak anlamında kullanılıyor. Örneğe bakalım. Students got used to doing homework. Öğrenciler ödev yapmaya alıştı. Hani bu şey değil. Eskiden ben bunu used to be deseydiniz eskiden ben bunu yapıyordum. Yapmaya alışkınım. Ödevlerimi düzenli yapardım gibi olur. Students used to do homework. Öğrenciler eskiden ödev yapardı. Yani burada birisi bir şeye alışmak, diğeri ise geçmişte o şeyi yapıyor olmak. Sırada çok tatlı bir bar şarkısı var.
Someone pour me up Double shot of whiskey.
Double shot of whiskey. Double shot genelde içki siparişlerinde kullanılan bir terim ve burada daha fazla alkol almak istediği anlamına geliyor. Pour ise dökmek ve yağmak anlamında kullanılır. Örnek cümlemize bakalım. She poured milk into her cereal bowl and sprinkled some sugar on top. Kahvaltı kasesine sütünü doldurdu ve üstüne biraz şeker serpiştirdi.
Everybody at the bar getting tipsy.
Tipsy, hafif sarhoş olmak, çakır keyif olmak anlamında kullanılan bir terim. Yani aslında bardaki herkes yavaştan böyle bir çakır keyif oluyor. Yavaştan sarhoş olmaya başlamış. Örnek cümlemize bakalım. After a few drinks, she started feeling a bit tipsy. Birkaç içki içtikten sonra hafif böyle başı dönmeye, sarhoş hissetmeye başladı. Şarkının en sonunda diyor ki I messed up bro, they kicked me out the bar. Messed up hata yapmak anlamında veya başarısız olmak anlamında da kullanılır. Bu ifadede kişi yaptığı bir hata yüzünden bardan atılıyor. Örneklere bakalım. He messed up his presentation by forgetting important details. Önemli detayları unutarak sunumunu mahvetti. Siz dikkatli olun. Kliplerinde asla yüzünü göstermeyen Sia var karşımızda. You won't forget me, the immortal queen. Mortal ölümlü demek. Immortal ölümsüz ebedi. Yani ölümsüz ebedi bir kraliçe. Siz beni unutmayacaksınız diyor. Örnek cümlemize bakalım. In myths and legends, gods and goddesses are often portrayed as immortal beings. Mitlerde ve efsanelerde tanrılar ve tanrıçalar genellikle ölümsüz varlıklar olarak tasvir edilir. Şimdi son şarkımız var ve benim en sevdiğim gruplardan. Mükemmel. Gerçekten çok güzel şarkı. Could kelimesi yetenek ve olasılık anlamında kullanılıyor. Burada I could do this with my eyes closed derseniz bir iş veya eylem o kadar basit ki gözüm kapalı bile yapabilirim ben bunu diyorsunuz. Maze, labirent demek. Burada önemli bazı formlar var. Imperatives dediğimiz formlar var. Bunlar aslında emir cümleleridir. Birisine talimat, direktif verirken veya uyarılarda, tavsiyelerde biz bu emir formlarını kullanıyoruz. Örneklere bakalım. Give orders, don't do that. Bunu yapma. Ben sana bir emir veriyorum. Stop talking immediately. Hemen şu an konuşmayı kes. Sus yani konuşma. Signs olarak neler var? Dur, sağa dön, sola dön. Hani beden eğitiminde bize derler ya sağa dön, sola dön, onun gibi düşünebilirsiniz. Make an invitation. Gel bizimle yemek ye. Birisini davet ettiğinizde daha kibar. Instruction, talimat verirken. Turn to page 20. Uyarı verirken dikkatli ol gibi gibi.
Böyle mi yapılıyordu hatırlamıyorum ama küçükken hep böyle yapardık meditasyon olduğu zaman. Throw it all away. Bu cümle mantralardan, meditasyonlardan uzaklaş, bunları terk et, bunlardan vazgeç anlamında kullanıyor. Normalde throw kelimesi fırlatmak, atmak anlamında kullanıyor. Throw it away derseniz bunu birazcık daha sert düşünebilirsiniz. At çöpe gitsin, çöpe at gibi. Son örneğimize bakalım. After finishing the book, she decided to throw it away because she didn't enjoy it. Kitabı bitirdikten sonra ondan keyif almadığı için onu çöpe atmaya karar vermiş. Şarkılarımız buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.